Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, il genelinde vatandaşların kanalizasyon kaynaklı sorun yaşamaması için temizlik çalışmalarını düzenli olarak sürdürüyor. Bu kapsamda Kanalizasyon Dairesi Başkanlığı bünyesinde yürütülen çalışmalar Turgutlu ilçesine bağlı Mustafa Kemal Mahallesi'nde de devam ediyor. Yürütülen çalışmalarda kullanılan temizlik aracının kanal içerisindeki suda bulunan katı maddeleri ayrıştırıp mevcut suyla temizlik yapması sayesinde su tasarrufu sağlanıyor. Temizliği yapılan hatlara sarkıtılan robotla da kanallarda herhangi bir sıkıntı olup olmadığı kontrol ediliyor. Herhangi bir problem olması durumunda ekipler anında müdahalede bulunuyor. Yürütülen çalışmaları Kanalizasyon Dairesi Başkanlığı Şube Müdürleri ve Turgutlu Maski İlçe Şefi Hüseyin Yelkenci de yerinde inceledi. Çalışmalar tamamlandığında ilçede yaklaşık on beş kilometrelik ana kanalizasyon hattı temizlenmiş olacak. Mustafa Kemal Mahalle Muhtarı Gıyasettin Polat, mahallesinde yürütülen çalışmalardan duyduğu memnuniyeti dile getirerek Başkan Ergün'e teşekkür etti.
Tabii ki yapılan çalışmalar, bunlar kesinlikle biz takdir ediyoruz. Güzel çalışmalardır. Buradaki emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere ve burada maske müdürlerimiz var, kanalizasyon şeflerimiz var, burada daire başkanlarımız var. Ayrı ayrı kendilerine teşekkür ediyorum.